Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir hikaye anlatacağım. İnanın çok etkileneceksiniz. Bir gün bir kadın nehir kenarında parıl parıl parlayan, güneş altında yıldız gibi ışıldayan çok değerli bir taş buldu. Ertesi gün yorgun ve aç bir, bir yolcuyla karşılaştı. Hiç düşünmeden yemeğini onunla paylaştı. Yolcu kadının güzel taşını fark etti ve bunu alabilir miyim diye sordu. Kadın sıcak bir gülümsemeyle hiç tereddüt etmeden taşı ona verdi. Yolcu çok sevindi ve hayatının artık garanti altında olduğunu düşünerek oradan ayrıldı. Yıllar sonra yolcu hala içinde bir boşluk hissederek geri döndü. Bilge kadını tekrar buldu ve bu taştan daha değerli bir şey istiyorum dedi. Bunu bana verebilir misin? Bilge kadın kibarca, "Ne arıyorsun evladım?" diye sordu. Yolcu, "Bana bu taşı vermeni sağlayan cömertliği istiyorum" diye cevapladı. Kadın bilgece gülümsedi. Yolcu sonunda en büyük hazineyi keşfetmişti. Hepimizin içindeki iyilik ve paylaşma ruhu. Umarım bu resimli hikayeyi beğenmişsinizdir.